Selamünaleyküm sevgili dinleyiciler. Bugün Bediüzzaman Said Nursî'nin altıncı sözü üzerine konuşacağız. Özellikle nefsi ve malı Allah'a satmak gibi oldukça çarpıcı bir kavram üzerine derinlemesine bir yolculuğa çıkacağız. Bugün gerçekten muazzam bir konuyu konuşacağız. Bediüzzaman'ın temsil diliyle işlediği bu bahis, insanın hayatla olan bağını adeta yeniden tanımlıyor. Hocam, Risale'nin girişinde geçen ayetle başlıyor. İnnallâhe işterâ minel mu'minîne enfusehum ve emvâlehum bi enne lehumul cenne. Yani Allah müminlerden nefislerini ve mallarını cennet karşılığında satın almıştır. Bu nasıl bir ticaret ki beş kat kar var deniliyor?
Evet, burada ticaret tabiri mecazi değil, gerçek anlamda bir alışveriş var. İnsan Allah'ın verdiği malı, canı, aklı, kalbi tekrar ona satarsa, yani kendi nefsine değil, yaratanına kul ve asker olursa hem dünya hem de ahiret açısından çok karlı çıkıyor. Bediüzzaman bunu beş kar ve beş hasaretle anlatıyor.
Temsildeki çiftlik örneği çok çarpıcı değil mi? Padişahın çiftlik ve fabrikaları geçici olarak verdiği iki nefer, biri aklını kullanıp satar, diğeri mağrur davranır. Burada ne anlatılmak isteniyor?
Çok isabetli bir noktaya değindiniz. O çiftlik aslında bizim dünya hayatımız, bedenimiz, aklımız, duygularımız, nimetler, hepsi emanet. Padişah yani Allah bana sat, senin adına muhafaza edeyim diyor. Yani sen malı da canı da Allah'ın rızası istikametinde kullanırsan hem onu kaybetmezsin hem de mükafatını kat kat alırsın.
Bediüzzaman özellikle aklın nasıl bir işkence aracına dönüşebileceğini söylüyor eğer Allah'a satılmazsa. Bu bölüm beni çok etkiledi.
Evet, akıl çok büyük bir nimet. Ama gafletle, nefsin emrine verilirse, geçmişin pişmanlıklarıyla ve geleceğin korkularıyla insanı yiyip bitirir. Oysa Allah'a satıldığında akıl bir hazine anahtarına dönüşüyor. Kainattaki ilahi hakikatleri açıyor.
Burada çok önemli bir soru var gibi. Neden insanlar bu kadar karlı bir ticaretten kaçıyorlar?
Mükemmel bir soru. Çünkü nefis, firavunluk damarı taşır. İnsan, ben mülkümü satmam, padişah kimdir diyebilir. Aslında Bediüzzaman bu temsilde o insan tipini de çok güzel gösteriyor. Dünyayı ebedi zanneden, zevk ve sefaya dalan sonunda hüsrana uğruyor. Satmak zannedildiği kadar zor değil. Helal dairesi geniştir. Yeter ki niyet Allah için olsun.
Son bölümde geçen dua da çok etkileyici. Ya Rab, kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et. Bu bir teslimiyet manifestosu adeta.
Kesinlikle. Bu dua altıncı sözün özeti gibidir. Bize verilen her şey emanet. Asker gibi sorumluluk sahibi olmalı ama hata edersek de samimiyetle af dilemeliyiz. Çünkü Allah hem satın alıyor, hem affediyor, hem de cennet veriyor. Böylesi bir alıcı daha bulunur mu?
Dinleyicilerimize de şunu söyleyelim. Allah'a satılan bir ömür hem bu dünyada anlam kazanır hem de ahirette ebedi saadet getirir. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle sevgili dostlar, Allah'a emanet olun.